Fahriye Akar. Yaşım 63. Malatya doğumluyum. Ben doğduğum zaman ayakkabı dikermiş babam. Ayakkabı yani böyle ayakkabılar eskiciymiş. Yine durumları, maddi durumlar hiç iyi değilmiş. Babam biraz şeymiş, içki içermiş herhalde. Ondan sonra annem de takvalıymış. Tabii içtikten sonra yani annem yine onu bunun işine gidermiş. Fakirliğimiz. Zorla bir ev şuraya almışlar. Zorla evi yaptırmışlar. En küçükleri benim. En büyüğü ablam. Onun küçüğü abim. Onun küçüğü yine bir abim. En küçükleri benim. İki kız iki erkek. İçki içermiş, zulüm edermiş, eve bakmazmış babam anneme. Annem yine dermiş ki Allah'ım var, anam da yani takvalı bir kişi, yani abdestinde, namazında Allah'a bağlanıp ben çalışacağım, yani ne boşanam ne görem, yani ben evimi çocuklarımı geçindirem diye çaba göstermiş. İşte annem gider çalışırmış. Onda bunda onun bunun ev işini yaparmış, onun bunun ekmeğini açarmış. İşte babam da eski ayakkabı dikermiş, işte ne bulurlarsa o. Yani şimdiki gibi değil, şükürdür otururlarmış. Annem Allah'ıma çok şükür demiş. Yani hakikaten biz elimize bir parça yavan ekmek geçse çok şükür hamdolsun bugün elimize bu ekmek geçti dedik. Ne güzel dedik yani bugün evimiz huzurlu gelse dedik ki bizden iyisi yoktur dedik. Öyle günler yaşadık yani. Şimdiki zamana bakıyorum da hiç yaşamamışık biz. Ben hiç yaşamamışım. Yani ne çocukluğumu yaşadım. Abim, büyük abim çok titiz idi. Küçüktüm. Gelirdi bana derdi ki, hadi derdi git 10 dakika oyna derdi. Küçüğüm tabii ki. Gidiydim oyun oynadığım yerde dir dir titrerdim, gelirdim derdim ki, ona buna dedim ki kaç dakika oldu ben oynamaya geldim. Kaç dakika geldim şu kadar gelirdim. Sen geç geldin derdi. Bir tane benim burama vurduğuna yer öper geri kalkardım abi. Babam rahatsızlanmaya başlıyor, evde yatıyordu ha. Yatıyor, iş yok, güç yok. Siroz hastalığı olmuş, şişmiş, evde hasta yatıyor. Evde ondan sonra anneannem var, babaannem var. Ondan sonra ben varım, iki kardeşim var. Sadece bir ablam evli. Ondan sonra annem ne yapsın? İşte diyeyim daha onu bunun işine gidiyor. İşe gidiyor, hem babaanneme bakıyor, hem anneanneme bakıyor, hem bize bakıyor. Ondan sonra gece gündüz harmanlarda, buğda harmanlar oluyor. Harmanlara gidiyor gece, buğda getiriyor, ekmek yapıyor. Onu bunun ev işine gidiyor. O zaman devlet işi falan yoktu. Onu bunun işine gidiyor ki neymiş, çocukların perişan olmasın diye. Ondan sonra öyle yaşantı son halinde babam vefat ediyor.
Annem rahmetli dedi ki evladım dedi, hem öldü, ben yine ekmek açmaya gideyim, orada ağlayayım. Diyordu ki dedi, ekmeğimizin üstünde ağlama. Ne yapam dedi, mecbur olayım gideyim. Onu bunun işini görmeye, çocuklarım evde aç. Babam vefat ettikten sonra. Ben işte 5-6 yaşındayım, bu kadarım, fazla değilim. Annem devam ediyor işe, ben evde tek koyuyor. Kendi gidiyor onun bunun işine ne yapsın? Ablam abim elektrikçilikte çalışıyor, küçük abim, ben varım. Ben iş yapmaya başlayayım. Anneannem vefat etti ondan sonra babaannem kaldı. Babaannem bizden kaldı. Ben de ev işi göreyim işte, suyumuz yok. Şu aşağıda bir ziyaret var, oraya gideyim. Oralara suya gideyim, yanlaya dolanayım. Ekmek yapayım, sahne edeyim, yatakları sabahına kalkayım, anam erken yatakları toparlayayım. Dışarıda bir komşu gele yatak yerine yatakları dize. Gücüm yetmiyor, kaldıramıyor. Küçüğüm. Yemek pişireceğim, pişirmeyi bilmiyorum. Akşam abim geliyor yemek istiyor, o bir abim geliyor, annem işte. Kim yemek yiyor, kim bakar? Elma alayım, burgulları götüreyim, diyeyim ki böyle böyle, bu ne, ben bunu pişireceğim. İşte diyorlar ki baş burgul, orta burgul getireyim onu pişireyim. Ondan sonra abim artık delikanlı oldu, büyüdü. Bir danamız var, dana aldık. Affedersin inek. Onu besleyeyim. Oy doğurdu, onu yapayım, süt sağayım, gideyim süt sağayım. Süt şey yediğim, sütler, yoğurtlar, sütü çalayım annem götürüyor satıyor. 6, 7, 8 yaşına girmiştirim. Hocaya da gideyim yine. Hocaya gitmeye başladım 7-8 yaşındayken. Ondan sonra yemekleri pişirmeye başladım. Ondan sonra işte inek sağmaya başladım. Affedersin tezek yapmaya başladım. Damlar suvanıyı. Hep iş bana bakıyor yani. Gideyim hocada bir saat hoca bana okudu işte elfabe, Kur'an neyse ne. Ben o anda 10 yaşındayım da iki sefer Kur'an'ı hatmettim. 10 yaşındayken iki sefer Kur'an'ı hatmettim. Çünkü küçük yaştan annem gönderirdi. Aman kızım oku, aman kızım oku, aman kızım namazınızı kılın. Annem böyle söylerdi. Yani ben derdi rahmetlik anam sadece Allah'tan gördüm, kimseden görmedim. Yani Allah'a bağlandıktan sonra derdi hiç bir şey değil. Yani sıdkı gönülden oku, açık gezmeyin, saçık gezmeyin. Okuyun, bana bir de okuyasınız. O zaman Kur'an neyi hatmettim, gittim geldim. Artık ama yani işte babam aklıma gelmiyor, bilmeyeyim tabii. Annem rahmetli gideyim kendir soyayım, çırpı getireyim, sırtlayayım getireyim. Tam nerelerde Kiltepe var şuralarda, sırtlayayım kendi çırpısı getireyim. Kömür yoktur, odun yoktur, yakıyor, komşular yardım ediyorlar. Fakir durumumuz yoktur. Ne yapsın? İşte 10 yaşına, 11 yaşına kadar daha aynı böyle çile. Ondan sonra işte abim işe gidiyor, abim rahmetli, abim büyük abim, küçük rahmetli oldu. Gelirdi derdi ki gömleğini yıka. Bir gün geldi gömleğini yıkadım, kurutma yok. Demek bir taneymiş.
Ateş şurada yakayım, burada tutayım ki kuruya da giyine. Küçüğüm şimdi olsa bir tane daha al. Ya ben nasıl ateş yakam? Tüp yok, bir şey yok. O zamanlar tüp, gaz ocağı, gaz ocağı gelin olduğum sene çıktı. Geldi gömleğini giydi, burada bir tane düğmesi yokmuş. Bu gömleğin düğmesi yoktur diye. Ay Allah'ım bana bir kötek attı, bir dayak attı bana, bir dayak attı. Bir tane beynime vururdu, yer öperdim, geri kalkardı. Böyle bir de titrerdim. Çocuğum aklım neye yetiyor? Değil abim gelecek diye benim elim yüreğimde kaldı. Bir gün geldi dedi bana dedi yumurta pişir. Fahriye dedi. Pişirdim. Kuyuda kuyumuz var. Pişirdim büyük tavada böyle. Dışarıda ocak yakayım. Pişirdim yumurtayı yedikten sonra ya kabı yıkamış temiz yıkamamış. Gitti gezdi geldi tavayı bana getir dedi. Getirdim beyletti bak buna dedi. Her parmağını takmada bir dayak, her parmağını takmada bir dayak böyle ama cevap veremem. Abi dedi, abi. O gün demek ki şimdi dayağı hatırıma geliyor. O gün gitti akşama kadar ben kuyuda su çekeyim, o tavayı külleyeyim. Kül, sabun var. Akşama kadar tavayı yıkayayım ki gelip abim beni vurmasın diye. Geldi baktı aferin dedi. Ondan sonra çok dayağını yedim abimin. Hala bugüne kadar diyor ki bacım emeğin bende çok hakkını helal et diye. Gelirdi derdi ki Fahriye derdi işte farz etti bir kekiç bir acet verdi. Onu korkumdan bulamazdım bile. Bir bir titrerdim. Bir bir titrerdim. Ondan sonra titizdi. Yemek yapmayı bilmeyeyim, şunu yapmayı bilmeyeyim, yapayım, ona yalvarayım, buna yalvarayım, ev işi, yatak çarpayım, dam sıvayım, inek sağayım, tezek yapayım, ocak yakayım. Her iş benim üzerime, kimse yok. Ne yapayım? 12 ancak olmuşturum o sıralarda. 12 yaşında ancaktırım. En son abim askere gitti. Küçüğü kaldı bende. Küçüğü kaldı. Küçükle dövüşüydük. Abime cevap vermeydim ama bu küçük ölenle. O beni vurdu, ben onu vurdum. <laughs> O beni vurdu, ben onu vurdum. Artık demek aklım yetmedi ne? Sular dışarıdan getireyim. Çamaşır makinesi var, gaz ocağım var öyle. Ateşler yakıyor. Yani o zamanki çile şimdi hiç kimse çekmez. Yine yani sanki içimde bir heves yani Allah'ım Rabbim var yani. Rabbimden başka kimse yoktu. Bu bizim hakikaten imtihanımız. Kolay da geçer. Daha büyükler olsa ne yapar diye o anda bile onları düşünürdüm. Demek ki daha büyük bir şey olsa ne yapabilirdik? Hamdolsun şükrolsun yine demek ki benim imtihanım kolaymış dedim yani.
O kadar sıkıntı hoş gelirdi bize. Ondan sonra yani bilmiydik, o sıkıntıları çektiğimizi bilmiydik. Çünkü herkes bizimle de bizimki farklı olduğu için bilemiydik. Demek ki bizim kısmetimiz, şansımız, kaderimiz, imtihanımız böyleymiş diye ses çıkaramıydık. Annem öyle bir sıkıntı çekerdi, hiç bilmezdi. Hiç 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 derdi ki Allah'ım var derdi. Hiç şeyini kaybetmedi. Kızım Allah'ım var, yavrum Allah'ım var, hiç korkma derdi. Biz Allah'ımıza güvendikten sonra hiçbir şey olmaz derdi. Aç da kaldık, susuz da kaldık, yataksız da kaldık. Kapımızı açmayan da oldu ama yine de mutluyduk. Yani Rabbime şükrederek huzurluyduk. Yani Rabbime çok şükür dedik. Ondan sonra bayram olurdu, o bir getirirdi, elbise falan getirirler, zekat falan yetimim diye, bilir misin? Ondan sonra ama hiç bilmezdik. Annem derdi kızım sizi muhanete muhtaç etmeyen namusumla ben ne de elin tuvaletini temizler sizi muhanete muhtaç etmeyen namusumla yaşadırım diye. Annem daha ben bekarken hacca gitti. Ondan sonra hacdan geldi, mevlütler okunurdu. Her cuma mevlütler okunurdu.